Game Station kanalından herkese merhaba arkadaşlar. Bugün mini games oynuyoruz ama Herobrınes Chamber oynuyoruz. Yanımda Social Gaming'den Emre var.
4 kişiyle yapıyoruz kanka.
Olsun. Social Gaming'in de linkini altta atacağım. Gerçekten çok eğlenceli videolar çekiyorlar. Eğer benim bana önerebileceğiniz mini game veya oyun varsa YouTube'da diyorum, yoruma yazabilirsiniz.
Kanka benim senden daha iyi. Kanka takip eden mi var?
Oha, ne kadar kolaydı.
Ben direkt evet bak.
Zıplamak vardı değil mi bunda? Peki.
Oy anam düştüm.
Aha mouse'um. Ha tamam.
Sonuncuyum, süperim kanka, yapıyorum.
İkinciyim, yaşasın.
Aslında birincisin. Birinci olarak sayılırım.
Aha.
Ha, düşeceğim. Düştüm cici. Geri attı. Yukarı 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 yukarı. Aha ben çıktım, ben çıktım. Kesin ben çıktım. Oo, come on, come on.
Mouse sesim için özür dilerim arkadaşlar. Heh, çıktım.
Şş, ben gideceğim. Ah be, vuramadım. Aha en sevdiğim sumo.
Gel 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 gel.
Jitter jitter jitter. Bunda jitter öldüm.
Şş, kanka. Kanka gel.
Uçtum uçtum.
Gel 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 gel. İki kişi mi kaldık? Evet.
Almam lazım. Almam lazım. Alamazsan GG'sin. Aha alamadım.
Acıların çocuk neyse.
Çı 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 çı. Kanka ben bunda direkt dümdüz kaçacağım. Altıma kazma lütfen.
Tamam gel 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 gel.
Çı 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 çı. Tamam kaç kaç kaç. Sen full kaç kanka.
Peki.
Dur.
Aha aha geldi. Vay bine. Kanka kanka kanka. Aa! Nasıl bir sesti lan o? Ne?
Oh düşüyorum.
Mal. Aha düşmedi. Lan birini düşürdü. Kendi altımı kazdım. Ne kadar?
Ben GG oldum.
Olsun, ikinciyim. Aa üçüncüyüm. Ne yapacağız?
Abi en sevmediğim şey, ben bunu boş geçeceğim. Dur lan, ben bunu biliyorum.
T.
300 300 daha
600. Oh benim. Aha ne yapıyorum? Ha ne o?
ne yapacağız?
Jungle.
Ne?
Jungle.
Jungle jungle hemen şu.
Tamam tamam, zaten tam yetiyor. Tam yetiyor, hatta artıyor da.
Yukarıda. Çık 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 çık. Çık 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 çık. Çık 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 çık. Kaşım kaşındı kaşım kaşındı.
Ne yapmaya çalışıyorsun? Amacın ne senin kardeşim?
Kanka galiba en sona kadar ben kalacağım. Aa ben gittim.
Ha.
İlk ben gittim. Ho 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 zo zo zo.
Evet, Herobrine amcamızın verdiği oyunlarla eğleniyoruz.
Hero bu ne?
Yaşasın.
Herobrine amca seni
Kanka, kanka, oha, oha, ben çok iyiyim bu oyunda. Şimdi öleceğim.
Ben GG.
Evet, ben de GG. Ne yapacağız?
Ama en sevmediğim oyun.
Evet. Evet, öldüm.
I am düz koşucu.
<laughs> Oha lan. Heh, alırsın babayı. Ne yapacağız?
Yok.
O
Aldım.
bu muydu?
O değil la şu la. Dur la o.
Al işte <laughs> mal. Bu Latin olanıydı. Ne yapacağız?
Lan oğlum adam şerefsiz lava attı sana. Yok.
Evet, atladım.
Adam fly açmış uç.
Ne yapacağız?
Gapple.
Aa işte en kolay. Aha yetişecek, yetişecek. Yetişti. Evet.
Yetişmeyecek.
Kaçıncıyım lan ben? Oha.
Yetişmedi. Yetişmedi. Denene sonuncuyum. Tamam.
Kanka kasıyor ya.
Sen de oyunun sesi ne kadar çok açık.
Ben değil mi?
Aa.
Kısacağım şimdi. Kanka Diamond'ı buldum. O sıra. Aa. Kanka yeşile yeşile köklen.
Allah'ım ya. Ha ha ya bundan çık. İkinci elde ben alacağım server'ı ya. Kesin bak. Birinci olacağım ben. İkinci elde. Dur şu adamın oklarını ben de.
Kim vurdu lan beni?
Sen ölmedin ki.
Birisi vurdu beni.
Vurabiliyor.
Oha.
GG. Ta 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 ta.
Oha beni vurdun. Pushed. Neyse ayar ver. Aha.
Çı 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 çı. Kanka neyin peşindesin? Okları boşalt.
Ben bunda çok kötüymüşüm anlaşıldı. Ben hadi. Gel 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 gel. Kanka çok kötü vurdun bana. Ay aha öldüm. O sıra hemen müzik ve ses ana sesi 25 alalım. Evet.
Neyin peşinde? Ben 3'te.
Oha olsun. Videoda az duyuluyor. Vur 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 vur. Vur lan ağzına. Ay evet adamsın biliyor musun? Kanka vur.
Yeşile yeşile.
Vurdum. Kanka o bana çok kötü vurdu. İntikamımı alacaksın. Kanka bu çok zor ya.
Aldım. En sevmediğim benim bu. Sen kardeşimin altını mı kazmaya çalışıyordun ha?
Aha. Kanka öldüm.
Bakayım. Şeref.
Kendi altımı kazdım. Öldün öldün öldün. Kaçışın yok senin de. 7 çarpı 14. 77. Kanka üf, 93. Tuttu mu lan yoksa?
Aha en sevdiğim fight. Fight fight fight. Çı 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 çı.
Arkanda kanka.
Birini aldım. Alman lazım.
Evet.
Adamsın. Tamam dur kapışmayak.
Dur. Dur, kaç kalbim var?
Hadi gel kapışak.
Kaç kalbim var?
Dur.
4. Hayır hayır hayır. Hayır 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 hayır. Hayır dedim. Emre, yaptığın çok ayıp kardeşim. Ne diyor lan her TNT'lerden kaçmış.
Köşelerde kal kanka.
Şimdi bak. Kafana bir TNT yiyeceğim. O nasıl durdun lan öyle?
Sen benim yerimi gördün mü ki?
Ne bu? Enchant eyvah. Evet. Evet. Ve Enchanted Table.
Bu ne lan?
İnanamam.
Ha enchant abi ben başka bir şey anladım.
Oba.
Hoppala. Aha en sevmediğim. Ben çıkıyorum. Çıkamadım. Sen de düşeceksin. Sen de düş.
Fış mısın abicim sen? Ne?
Aha çıkıyorum. Çıktım.
Kanka yaptın çok ayıp. Gel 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 gel. Yeşil yeşil.
Sen bir yeşil al.
Kanka çok kalbim gitti. Ölme. Ölmeyeceksin. Ben öldüm ama. Evet öldürdük. Lan beni niye öldürdün?
<laughs>
Tamam. Bu kadarmış Emre. İlişkimiz bitti.
Beyazı düşürdüm. Aha düşürdüm vallahi.
Ben kazandım, ben kazandım. Hi hi.
Ya ya.
Kanka aynı takımda mıyız? Evet.
Hı.
Hayır. Direkt beni vurdular. Ağzım. Evet. Sonuncu olmak nasıl bir duygu? Emre.
Sen son anda uçtun. Sen sonuncusun.
Oha lan ben acıların çocuğuyum. Şimdi
Ben ikinci. Aha öldüm.
ikinci oyunumuzda yapacağız değil mi?
Tabii ki de.
Tamam.
Hemen.
Arkadaşlar biz ikinci oyundan hemen dönüyoruz.
Durdurma.
İkinci oyunumuzdan karşınızdayız arkadaşlar. Değil mi Emre?
Yine mi dört kişiyiz lan?
Evet. Megatron. Çok tanıdık geldi ya.
Ben bu Megatron'u alırım ya. Bu ezil kekine benziyor. Ben seni de alırım. No problem. Fight'te en iyiniz benim bir kere. Tamam mı? Hı hı hı.
Tamam. Oha. Lan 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 ben ne yapıyorum?
Aha vallahi fight çıktı.
Heh tamam düzeldi tamam.
Çı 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 çı.
Gel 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 bana doğru gel.
Çı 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 çı. Birini kestim. Kes onu. Kes onu. Kes onu. Kes onu.
Neredesin lan? Dur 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 daha değil ya.
Tamam dur dur. Dalma dalma.
Dur.
Dalma dur.
Aynı kalp. Kaç kalbim var?
İkimiz beraber puan kazandık.
Kaç kalbim var? Tamam tamam.
2,5.
Lan bak. Yaptığın ayıp kardeşim.
Yok yok. Aha dur. Ben yerime gidiyorum. Yerime gidiyorum, patladım. Yerime gitseydim patlamazdım.
Kanka. Kanka siyahlı siyahlı siyahlı.
Sumo punch, sumo punch, sumo punch, sumo punch, sumo punch. Özür dilerim.
Oha. Senin yüzünden Emre. Bir oha ha tamam. Çankları bir dur.
Ayarlar neyse birazdan.
Buna GG'sin kanka.
Neyse. Tamam, bunda GG olacağım artık. Şimdi video ayarları Chunk 8'i alacağım, evet tamam. Kanka bunda GG olmak zorundayım.
Adamı aşağıya atamadım.
Kanka gel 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 gel, beyaza beyaza. Vur vur vur. Çık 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 vur. Öleceğim.
Ben de öldüm.
Kanka.
GG'sin. Aa, protuna protuna protuna.
Babayı protunu. Nereye atlayacağım?
Şuraya kanka. Dur.
Ulan ben de gidiyorum T Herobrine'in koluna atlayacağım diye. Oha atlamışım da. Ne wood? Oak wood. Ha tamam. Zaten tam yeter. Çıkmam. Ha.
Adamın önüne geç, önüne. Kıramaz. Ben yerime kaçar. Ben yerime kaçar. Yerim çok iyi kanka.
Şunu yumruklamak olsaydı. Aha mal düştü. Ba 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 da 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 ça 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 ça.
Hadi. Birincilik hani.
Aa adamsın, ben de ikinciyim. Bu oyun iyi oldu. Heh beyaza beyaza beyaza. Oha be ya. Çok vuruyorlar. Aha düşürdüm. Gel gel at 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 at. Vur. Pardon. Vur vur vur. Gel gel vur. Kime vurdum? Dur lan dur dur, daha değil. Aynı puan. İkimiz de puan alalım. Çok büyük bitsin.
<laughs>
Kanka bu noob. Bunu öldürelim. Ben de noob'um aslında.
Aha ben cici oldum.
Ben cici oldum.
Ben boş ver. Benim için no problem.
Kazandık. Kek işte benim yapamadığım tek şey. Veya sınırı sayılan bir şey. Yanlış mı yaptım, doğru mu? Evet yanlış.
Kesin ben bununla cici. Aa diğer adam cici. Oh oh. Aman evet. Kanka adam kıracak. Bu adam bence mal.
Pushed.
Şu adam cidden mal.
Kanka yapma.
Ben vurmadım.
Tamam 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 tamam.
Git.
Kazandım, tamam tamam tamam, sıkıntı. Ha pushed. Nasıl bir push'sun sen? Santimler kalan. Evet en sevmediğim.
Ah cici.
Kanka çok iyi koordinasyon istiyor ya.
Aynen.
Ölmedim. Evet başardım. Başarabileceğimi biliyordum. İşte.
En sevmediğim.
İlkinde yanar mı bir insan ya?
Ben tam bir parkur fakiriyken.
Oo, biz şu an ikinciliği garantiledik belki de. Leader.
Bu ne lan?
Ha, bunu biliyorum, tamam. Kanka merdiven şeklinde koy işte ya, bak merdiven var ya, şundan bak elime bak, bundan yapacaksın.
Ne yaptı? Merdiven mi? Abi bilmedim. Sen git.
Kanka bak şunu yapma, bir daha yaparsan konuşmam.
Öküz gibi makro bastı aşağı atmak için hayvan.
Öldürdü. Kim öldürdü, sen öldürdün vay. Vay. Kanka gel gel gel, bana doğru gel.
Kanka direkt kaç kaç. Onlar aralarında halletsinler.
Hayrettiler bile kardeşim. Oo, adam taktik yaptı. Geç sen şunun arkasını. Kanka kanka dikkat et, dikkat dikkat dikkat. Tamam.
Dikkatini cımı. Neyse tamam.
Ulan beni öldürüyordu. Puşt. Nasıl gitmedin lan sen aşağı?
Tuna. Tuna yapma. Tuna yapma.
Şimdi beni öldüreceksin dönüp değil mi ha? Evet, en sevmediğim. Çok güzel. Gerçekten çok güzel. Evet Emre, ne yapıyorsun sen Emre?
Ne yaptın?
Emre, sırf senin yüzünden ölüyordum. Emre, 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 Emre. Aha, beyazlıya beyazlı pro.
Kazandım. Beyazın pro, hayır beyazın ol kanka.
Aha öldüm. Ha, beyazın. Önüne geçeyim. Ah, kalbimden sapladım beni. Evet. Evet, en zoru.
İlkinde GG oldum.
İkincisinde olsun. Bu sefer iyiydim. Bakayım bir daha deneyeceğim ben ya.
Ben de deniyorum.
Ha, Oha ne oldu lan?
Ha.
Kanka.
Yellow uçar. Emre uçar. Ohoho, come on. Yeah, come on, come on, come on. Sadece ben kaldım, come on, come on.
Hayırdır. Bak şimdi düşeceksin. Al işte mal.
Abi geri atmasa düşüyorum ama.
Ne wood?
Bir, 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 bir. Çekil lan. Aa değilmiş. Abi
Kanka diamond, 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 diamond.
yukarıda vardır bak.
Neredesin? Uhu. Lan çok korkarım şöyle söylenmesinden. Mouse'um ne kadar bozuk bir şeydir. Evet.
Masum çok iyi. Beni niye kazıyorsun? Kanka kazmadığım yer kalmadı mübarek.
Korktum lan bir an.
Oh.
Sarı yün nerede lan? Göremiyorum. Ha, öldüm.
GG'si.
Tabii ki de. Olsun ya, garantiledik biz. Düş lan. Aha düştün. Sen hayırdır? Evet. Birincisin. Tebrik ediyorum. Alkışlıyorum seni Emre. Ben de ikinciyim.
Şimdi siz öleceksiniz, ben ölmeyeceğim. Ha. Ha ha. Ha ha.
Evet. Acı ama gerçek. Neyse arkadaşlar, bu mini games'te böyleydi. Bu video bu kadar. Like atmayı ve abone olmayı unutmayın.